Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bol Hindistan cevizli çok güzel bir pasta tarifi paylaşacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Pandispanyamızı yapmaya 3 yumurta ve 3 yemek kaşığı şekeri çırparak başlayalım. Yaklaşık 5-6 dakika sonra vanilya ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Daha sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Şimdi yarım su bardağı süt ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Şimdi eleğin içine 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozu ekleyelim ve yumurta karışımının içine azar azar ilave edelim. Kek hamurumuz hazır. Şimdi 170 derecede 25-30 dakika kadar pişirmek üzere fırına koyalım. Şimdi krema yapımına geçelim. Öncelikle 2 yemek kaşığı şekeri ve 1 paket kremayı iyice çırpalım. Bu kıvama geldiği zaman içerisine 1 paket pasta kreması ve 1 su bardağı süt ilave edip çırpmaya devam edelim. Son olarak kremaya 2 su bardağı Hindistan cevizi ekleyelim ve soğuması için buzdolabına koyalım.
Pandispanya piştikten sonra 2 saat bekletelim ve daha sonra pastamızı tamamlamaya geçelim. Pandispanyayı biri kalın, diğeri biraz daha ince olarak şekilde iki parçaya ayıralım. Kalın olan parçayı alta yerleştirelim ve üzerini sütle ıslatalım. Daha sonra hazırladığımız Hindistan cevizli kremayı sürelim. Diğer parçayı yerleştirelim. Şimdi 1 saat buzdolabında bekletelim. Pastamız buzdolabında soğuduktan sonra üzerine eritilmiş çikolata sürelim. Tekrar yarım saatliğine buzdolabına koyalım. Son olarak pastanın üzerini süsleyelim ve tamamlayalım. Soğuk kreması ile içinizi ferahlatacak bu pastayı mutlaka denemenizi öneririm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.